Teyzeciğim, yaşamınızda olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Annem böyle her gün şehit veriyoruz, veriyoruz. Yani anne baba ağlıyor. Ben başımdan geçti, 19 yaşında evladımı kaybettim. Onun acısı hala da içimden çıkmıyor. Ama ben onları gördükçe ağlıyorum her zaman. Günah değil mi yani? Baba yiğit yetişmişler. Evlatlarının kavuşmasını beklerken öyle haberler geliyor. Olur mu böyle bir şey Allah aşkına? Ama yazın bunu, nereye yazarsanız yazın.
Teşekkür ederim.
Çocuklarım.
Kaç tane çocuğunuz var?
2 tane.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Kendi hayatım, bu yaştan sonra olacak yaşamım ve torunlarım güzel, geleceğimin güzel olması.
Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'mizin çok güzel düzelmesini istiyoruz. Yeter buraya kadar.
Yaşamımda olmazsa olmazlarım var. Bir kere sigara. <laughs> Bir de teknoloji.
Sigara, eminsin yani sigara. Aileden de önce sigara.
Yok canım, şaka amaçlı da teknoloji genelde. Yani yeni teknolojiler, ürünleri takip etmeye çalışıyorum. Tabii para yok ama takip ediyorum ya.
Gülmek, eğlenmek.
Vallahi hepsi budur ha.
Güldürmek var mı?
Dünyanın en güzel şeyine sahip olmak istiyorsanız güleceksiniz hayata.
Vallahi bak maşallah.
Vallahi gezmek, etrafı seyretmek, yani güzel şeylerin peşinde düşmek.
Eşimle ailem tabii ki ailemde hayatımda olmazsa olmazlar.
Olmazsa olmaz iki oğlum.
Teşekkür ediyorum.
Benim de eşim.
<laughs> Her gün yiyorum neredeyse.
Gerçekten mi? Kilo almamışsın hiç öyle.
Aynen, spor falan, yüzme, o yüzden almıyorum.
Süper. Senin yaşamında olmazsa olmaz.
Bir dakika, çok zor bir soru. <laughs> Evet, arkadaşlarım tabii ki.
Aile?
Ailem, evet, pardon, unuttum onu. Evet.
Teşekkürler. Senin yaşamında olmazsa olmazın mı?
Benim de arkadaşlarım.
Direkt ilk olarak arkadaş?
İlk olarak arkadaş.
Başka? Yok.
Ya hayır yani <laughs> ait olabileceğim bir yer.
Nevi bir şey mi?
İki her şey olabilir. Yaşamınızda olmazsa olmazlarınız.
Dostluk olmazsa olmazlarımdandır. Yemek. Başka? Tabii beslenme. Şekil A'da görüldüğü gibi.
Daha kişisel bir şeyin.
Kişisel sağlık olmazsa olmazım. Sağlığımı korumak zorundayım.
Arkadaşlarım. Olmazsa olmazım. Onlarla gittiğim her yer çok güzel. Buradan da çok memnun kaldık ayrıca.
Ailem, arkadaşlarım, sağlığımın dikkat edilmesi, kontrolleri yap.
Benim olmazsa olmazım, Cumhuriyet olmazsa olmaz, Atatürk olmazsa olmaz. Teşekkür ederim.
Ben bilmiyorum size ne söylesiniz.
Yani bir insanın yaşamında olmazsa olmazlar bence ekonomik özgürlük ve sağlıktır.
İleride yaşamında.
İleride ekonomik özgürlük, sağlık ve mutluluk, yani bu kadar, başka bir şey yok.
Evet olsun. Aa, çok daha güzel.
Evet, güzel.
Yaşamınızda olmazsa olmazlarınız nelerdir? Olmazlarınız?
Şey ya.
Ne olmazsa yaşayamazsın yani. Ha, o açıdan diyorsun. Tamam, peki.
Ben söyleyeyim.
O söylesin.
Yaşamda olmasın. İşim, ailem ve arkadaşlarım.
Olmazlarınız neler?
Erkek arkadaşım, okulum, ailem.
Ne kadardır biliyorsunuz?
2 yıl.
Olmazsa olmaz. Annemdir herhalde.
Bir tane mi sadece?
Bir tane ilk aklıma gelen annem.
Hayvan besliyor musunuz?
Besledim zamanında.
Teşekkür ederim. Yaşamınızda olmazsa olmazlarınız nelerdir acaba?
Ay vallahi şimdi bir şeyim yok ya. Ben diyorum. Pardon ve ailem.
Bayağı böyle manevi yani. <laughs> Teşekkür ederim.
Ailem, spor, seyahat.
İlk önce?
Eşim, çocuklarım tabii.
Teşekkür ederim.
Ben
Sizin yaşamınızda olmazsa olmazlarınız.
Benim olmazsa olmaz kızım, eşim, ailem.
Teşekkür ediyorum. Siz yaşamınızda olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Ailem ve oğlum.
Teşekkür ediyorum. Hocam başka yaşamınızda olmazsa olmazlarınız?
Ya İzmir'de yaşadığımız için zeytinyağlılar. Gevrek, kaşar, kumru, kokoreç.
Boyoz var mı?
Oo, her cumartesi pazar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Olmazsa olmazlarım şu an yok gerçi yaşamımızda ama özgürlüğümüz, demokrasi, laiklik, Atatürkçülük olmazsa olmaz. İzmir'in neyi olmazsa olmaz bizim için de o geçerli. Ben bir öğretmenim ama yaşadığım dönemde öğretmenim demeye utanıyorum. Çünkü öğretmenliğe uymayan şeyler yaşıyoruz. Hala devam ediyor. Umudumuz var. Umutsuz yaşanmıyor. Olmazsa olmazlarım bu.
Başta umudumuzu kaybetmeyelim.
Tabii ki, tabii ki. Bütün gençlere önerim, güvencimiz gençler. Onlara verdiklerimizi tutuyorlar. Umudumu kaybetmiyorum. Bu böyle, bu devran gitmeyecek.
Nelerdir?
Çok düşündüm.
Pas geçelim.
Hiç mi yok yaşamında olmazsa olmazı? Ailen?
Yok.
Olmazsa olmazınız, olması ne?
Kitap.
Ay ne güzel. En sevdiğiniz kitap?
Yani Vedat Türkali'nin Bir Gün Tek Başına.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Acaba?
Yaşımızda olmazsa olmazı nedir?
İlk aklınıza ne geldi?
En güzeli sağlık.
Sağlık yani daha böyle aile.
Tabii ki aile. Canım aile. Tabii ki aile.
Teşekkür ediyorum. Yaşamınızda olmazsa olmazlarınız neler?
Zaten yaşamımda olmazsa olmaz olan aile, Atatürk ve Cumhuriyet olmazsa olmaz. Ama